Evet, öncesi, sonrası ve daha sonrası arkadaşlar. Şimdi narlarımızı ayıklama zamanı. Komşumda güzel bir aparat var. Ona vuruyor, pıt pıt açıyor. Tabii onun da bir yöntemi var. Önce kesikler atıyor. Ondan sonra da evet, pıt pıt. <laughs> Evet arkadaşlar, işlem bu kadar. Narlar o kadar büyük ki e, aparatın kapağını dolduruyor. Ve nar arkadaşlar, şunun güzelliğine bakar mısınız? Evet, ayıklamış olduğumuz narları şöyle büyük bir tencereye alıyorum. Evet, içerisine çubuk tarçın koyuyorum arkadaşlar. Şöyle kıralım ki daha fazla etkisi olsun. Sıkmış olduğum limonlardan şöyle bir limonu dört parçaya böldüm. Onları atıyorum. Karanfil atıyorum. Şöyle bir parça zerdeçal ve bir zencefil. Yeni bahar. Evet. Üzerine şeker. Şimdi burada narların sulanması için kapağını kapatıp bırakıyorum arkadaşlar. Nar suyu ne durumda? Evet. Güzel sulanmış. Şimdi hemen altını açıyorum arkadaşlar. Evet, altını açtım ve şöyle birkaç dal nane de ekliyorum. Farklı bir aromasını o da versin. Tamamıyla sağlık dolu bir nar suyumuz olsun. Evet, kaynadıkça üzerinden köpüklerini aldım. Güzel bir kaynasın. Sadece çekirdekler kalsın. Soğuduktan sonra süzeceğim zaten. Ama şu anda bir koku var mutfakta. Bir koku var. Sanırım bütün apartmanı dolduran bir koku bu. Anlatılamaz yani. Öyle bir koku ki ne desem az.
Evet, bunun bu kadar kaynaması yeter. Beyaz beyaz çekirdekler çıktı meydana. Altını kapatıyorum ve soğumaya bırakıyorum. Evet, soğumuş olan nar suyunu şimdi süzme zamanı. Evet, şöyle bir cam kase ve üzerine tülbent. Şimdi narı bunun içerisine döküyorum. Tülbenti topluyorum. Süzdüğüm nar bu kadar çıktı. Evet, bunun ağzını kapatıyorum. Bu şekilde dolaba girecek ve çok az koyduğumuz anda zaten şahane bir içecek oluyor. Evet, narımız. Nar da çok güzeldi zaten. Baharatlarla tatlandırmış olduğum şahane nar suyu arkadaşlar.